Siyasi partilere seçimde harcamaları için 4,5 milyar TL yardım yapılıyor. Biz de burada her gün bir öğün yemek yiyebilmek için 30 dakika sıra bekliyoruz. Bu paraya 30 tane daha, 50 tane daha yemekhane yapılırdı. Bu durumu kabul etmiyoruz.
ODTÜ'de yıllardır bir yeni yurt daha yapılmadığı için bu sene 1000'i aşkın öğrenci açıkta kaldı. Bizim yurtlarımıza ayrılmayan kaynaklar meclisteki partilere ve hatta PKK'nın partisine aktarılıyor. Bu arkamdaki yurttan bu dağıtılan paralarla sizce kaç tane daha yurt yapılabilir?
Vatandaşımızın vergisinden milyarlarca lira siyasi partilerin kasasına gidip çöp oluyor. Oysa bu parayla milyonlarca öğrencimizin yararlanacağı kütüphaneler kurabilir, yüzlerce okulumuzun ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Örgün eğitimdeki 19 milyon öğrencimize 250 lira kırtasiye desteğinde bulunabilirdik.
Ben bu sene sınava hazırlanmak için kaynak kitaplara 2500 lira harcadım. Bu paraya benim gibi 2,5 milyon öğrenciye kaynak kitap dağıtılabilirdi.
HDP devletin kasasından aldığı 540 milyon lirayla Diyarbakırlı, Şırnaklı kardeşlerimizi dağa kaçırıyor. Bu parayla kardeşlerimize iş verilebilir, istihdam sağlanabilirdi.
HDP'ye verilen 540 milyon lirayla kurulacak onlarca okuldan geleceğimize ışık olacak Şenay Aybüke Yalçınlar, Necmettin Yılmazlar yetişebilirdi.
Siyasi partilere çarçur edilen bu paralarla kredi borçlarıyla mağdur edilen 450 bin öğrenciye bir yıl boyunca burs verebilirdiniz.
Gençliğe ayrılmayan kaynaklar meclisteki siyasi partilerin kasasına gidiyor. Milletin parası savruluyor, siyaset rançlarına, hatta HDP'nin kasasına gelip Mehmetçiğe kurşun oluyor. Böyle aymazlık, böyle haksızlık olmaz. Siyasi partiler kendi öz kaynaklarıyla yarışsın. Kaynaklar üretime, gençliğe, millete ayrılsın.